İstanbul'da Çekmeköy Belediyesi'nin Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı koordinasyonunda düzenlediği 100. Yıl Marşı yarışmasında dereceye girenler ödüllendirildi.
Nefesler tutulduğu 100. Yıl Marşı yarışmasında final heyecanı yaşandı. Şiir etabında ödüller sahiplerini buldu.
Biz Cumhuriyeti bu sözle kurduk. Yedi düvel olup üstümüze gelse de pes etmedik.
İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Çekmeköy Belediyesi'nce düzenlenen 100. Yıl Marşı yarışması ödül töreni yapıldı. Şiir etabında ödüller sahiplerini buldu.
Çok gayretli bir mücadelenin sonunda bu 100 eseri belirlediler ve bu şiirlerden şimdi besteleyerek bir 100. Yıl marşını meydana getireceğiz.
Törene Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da katıldı.
Cumhuriyetimizin 100. yılını Türkiye'ye yakışır bir heyecanla kutlamak istiyoruz ve Türkiye'yi inşallah daha nice yüzyıllara taşımak istiyoruz.
Beste etabına katılmak isteyenler bestelerinde kullanmak üzere ilk 100 eser arasına giren şiirlerden birini seçebileceği gibi kendi söz ve bestesiyle de yarışmaya katılabilecek.